Tamam, biz boşumuza devam edelim.
Oğlum bağlı değilmiş baksana, sıfır. Bu bağlı değil ki.
Bağlayacaksın işte. Şeyin ucuna bağlayacaksın, arkasına.
Lan bunun ipi çok sahte lan.
Ona düğüm atarız ya.
Kardeş bunun ipi çok sahte lan.
Kardeş.
Abo.
Aslında şey lazım bize, pompalı.
Kardeş.
Dışarıda mı attın oğlum? Dışarıda mı attın?
Kardeş, Böyle şey olur mu?
Oğlum dışarıda atılır mı zıpkın? Geri zekalı.
Kardeş, Dene, ben, ben Türkiye'de-
Oğlum dışarıda zıpkın atılır mı?
Kardeş.
Benim Türkiye'de on on beş
Ulan dokunma şuna dedim be. Oğlum dışarıda zıpkın atılır mı?
Ya zıpkın ya.
<laughs>
Oğlum dışarıda zıpkın atılmaz.
Kardeş zıpkın bozuk.
Oğlum dışarıda Bu denizde kullanılmak için yapılmış.
Zıpkın bozuk. Anlamıyorsun. Zıpkın lanet olasıca bir zıpkın bozuk. Bak.
Bırak ya.
Denizde kullanılan şey.
Kardeş bak bak.
Defol defol hadi.
Bak bir dakika bak.
Oğlum tamam. Defol.
Tamam Taner.
Taner ya abartmayın.
Akıllı ol.
Bir dakika ya.
Akıllı ol.
Oğlum dışarıda dışarıda zıpkını kullan.
Akıllı ol.
Herkes Taner'e vuruyor.
Tamam.
<laughs>
Akıllı ol oğlum.
Gel hadi gel.
Bırak gireceğim.
Allah'ın
Gireceğim ben buna ya.
Sen buraya gel. Ne konuşuyorsun sen ya? Gel buraya gel sen.
Adam haklı.
Kardeş haklı da ben Türkiye'de ben zıpkın.
Sen de saldırıyorsun adama.
Kardeş zıpkın kullandım ben. On, defa burada attım.
Tamam, böyle mi Ya tamam. Böyle mi kullandın zıpkını?
Hiçbir de- Kardeş zıpkın ben dışarıda da kullandım. Deneme amaçlama hiç ben yıllardır dalıyorum.
Şuna dokunma rica ettim sana.
dakika.
Ya yıllardır yıllardır dışarıda
Dalıyorum.
Yıllardır ben denizde dalıyorum.
fare mi alıyorsun lan? Bu denize kullanılır deniyor sana.
Hayır, Türkiye'de yıllardır ben denizde dalıyorum.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Bunu iyi ki de denemişim burada.
Taner ya.
Yoksa denizde bu gitseydi daha da kötü
Ya Taner tamam tamam sus şimdi sinirliyim sus.
Kardeş ben Derya,
Ya bırak bak bir de düğüm yap.
Derya bir de yanındakine direkt şey yapıyor, anlatıyor.
Ya bırak ya,
Şurada atıyorum tamam mı? Deniyorum önceden kontrolü yapıyorum.
Zıpkının ipi Allah'tan kopmuş. Eğer kopmasaydı sonuna geldikten sonra geri seker kendisine saplanırdı. Bir anda kontrolümü yine kaybettim.
Öyle mi olur lan?
Kan beynime sıçradı.
Allah korusun
Aldım elinden. Ne yapıyorsun sen diye şey yapınca o da hani sen ne yapıyorsun falan gibi hani üstüme gelmeye falan çalıştı. Aslında hani bir şey yapacağından bir şey cesaret edeceğinden değil de hani o anda sinirlendim tabii.
Kral.
Derya indireceğim bunu.
Hayır.
Doğru.
Hayatında kaç tane?
İşte indirmemen için
Kimi indiriyorsun?
Götünden uyduruyor diyen var. Düşük olasılık diyen var. Kafes dövüşüne davet etti.
Ya çok şükürler olsun ya.
Oh Ebru şimdi ne çikolatalar yiyordu.
Sabah.
Ama çok kalmak istiyordum ya.
Sabah sen de vardı aslında.
O da, o da kalmak.
O da kalmak istiyorum ama çok istiyorum.
Neyse ya.
Dutchman.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Aynen.
Dutchman. Aga be, bu Survivor'da izlemiştim full.
İki,
<laughs> Acun abiye bak.
Başla.
Eli sikinde şey sunuyor amına koyayım. Yarışma sunuyor ya.
Kimler en sona kalırsa onlar final oynayacak.
Abi mükemmel adam ya.
En iyi ikiyi arıyoruz.
Üşüyor benden bayağı. Yağmur yağıyor.
Taçmin bıraktı.
Oha, tek ayak. Bu taktik mantıklı mı? Bence daha saçma. Daha çok yorar ya. Daha çok yormuş. Ağlıyordu.
Özge bıraktı.
İlk üç değişmedi gene.
Ayaklarını esnetti. Ha, olabilir. Doğru.
Söylediğinin arkasında durmalıydı.
Doğru.
Duramadı. Keşke siz de arkanızda
Doğru.
Bunu Derya kazanmıştı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Derya kazanmıştı. Yarım saat. Wow. Oğlum çok yorar ya. Çok yorar abi.
otuz dakika doldu. Şimdi tek ayak üzerinde kalacaksınız.
Tek ayak üzerinde.
Kim bırakırsa o elenecek. bir, iki, üç, tek ayağa geçiyoruz.
Buse Yılmaz yedinci ayın kutlu olsun. H C Y Müzik elli lira. elli lira attı ve videonun geri kalanını izlersin. Yine amına koyayım durduk yere. İyi dedim mühendis Barış. İşte üç T'nin gücü gördün mü bak.
Tevfik bıraktı.
Tevfik V S'de alırım diyordu.
Taner ve Derya finalde.
üç T. Ya bunu mu izledik amına koyayım bir saattir?
Finalde Taner Derya'ya karşı. Evet, Derya başlıyor.
Abi Taner Tolga Tarlacı en komik Survivor.
Verdim. Şu şekilde verdim. Alın kardeşler dedim. Siz beni daha tanıyamamışsınız dedim. Kardeş dedim. Kardeş dedim. Şak diye muzu ortadan ikiye böldüm. Al dedim. Koydum yanlarına koydum.
Ay muz çekti canım. Aşağıda var.
Hepsinde bir hava.
Rocket Queen sekizinci ayın kutlu olsun. Hoş geldin Rocket Queen.
Hepsinde bir hava.
Oy, hop, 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 hop.
Buradaki çıldırması çok iyi.
Kafanı vuramazsın böyle. Kafanı vuramazsın. I think foul.
<laughs> Hani ya? Ne oldu? Gülüyorduk.
Aa, scamlemiş. Saniye akıyor ama video yok. Amına koyayım en güzel yerinde ya.
I am the greatest fisherman. You see from my eyes. Yeah. Zıpkın galiba Çin malı. Baktım ip koptu. Koskocaman Acun Medya bir zıpkından iflas edecek insan değil. Ee, büyük bir elli metrelik ağaç vardı. Gerçekten Avador filmindeki ağaca benziyordu.
Avador mu? Avatar olmasın o amına koyayım.
Avador. Avador muydu o filmin adı, neydi? Avatar. Avatar lan. Puh! Avatar'dı, beni mi kandırmaya çalışıyor? Kutsal Dabanaca gibi bir şey. Kutsal Dabanaca mı? Neydi o filmin adı? Kutsal Dabaca, Daba, Dabacana mı?
Dabanaca. The Dark iyi yayınlar Fashion izlensin.
Neydi?
Bakmaya çalışacağım abi.
Her neyse. Kutsal Damanaca gibi bir şey bu bambu.
Burak bakmaya çalışacağım.
Bak şöyle söyleyeyim.
Bir dakika, Derya'yı yüzmede geçer.
Deryayı yüzmede uzun mesafede geçemem.
Geçer. Kısa mesafe.
Ama kısa mesafede e, başa baş yarışabilirim. Gelme o zaman Survivor'a. Gelme o zaman Survivor'a. Ne geliyorsun o zaman? Rahmetli Kaptan Kuston vardı biliyorsun. Evet, Kusto, Kusto mu neydi?
<laughs>
Aa, aa, ayıp artık yani. Adanın en tembel insanı kim? yüz yıl arasam böyle bir soruyu bulamazdım. Baş harfi C ile başlıyor. Son harfi A ile bitiyor. Kim olabilir? Hadi çocuklar bulun bakayım kim olabilir? Kim? Ceyda kim olabilir başka? Korsanları da batırırız. Çünkü biz Vikingleriz.
Biliyorum canım Pikaro.
Yeah! Adamın canını sıkmayın diyorum. Her neyse. O kadar saç, o kadar saçma şeyler duyuyorum ki. Ben Ceyda'nın Touch Me'ne bağırmadığımda, bağırdığımda, ben Ceyda'nın Touch Me'ne bağırdığımda herkes diyordu ne bağırıyorsun diyordu.
Dutch bile.
Onları motive ediyordum ve motive ettikten sonra yarış kazanıyorlardı. Sayemde yarış kazandılar. Sayemde Survivor'cı oldular.
<laughs> Survivor'cı.
Yürüyün be Türk gençliği. Neredesiniz? Uyumayın. Bunları görsün artık devlet. Ayağa kalk.
<laughs>
Türkiye ayağa kalk. Yani canımı da fazla sıkmasınlar.
Bildiği bütün kelimeleri söylüyor.
Ben yoksa gerçekten aslında normalde saçmayı çok severim. Herkes bu taktiği yapamaz.
Hasta ya.
İşte bu Vikinglerin en büyük özelliği.
Kav- evet ya, kavgaları daha iyi abi.
Yeah!
Kavga. Survivor. Bu bu bu.
O, o kafesi de biz yaptık.
Nerede kafes? Al orada.
Yaptım yapıyormuş ya.
One, two.
Aa, gerizekalı.
Gel lan buraya. Gel buraya.
İnanamıyorum sana ya.
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan?
Lazım bize diyorum sana.
Sana ne?
Anlamadın mı? Lazım bize. Hey, lazım bize ağzını burnunu.
Vururum hatta.
Vururum ben sen.
Lazım bize.
Sana ne?
Biz yaptık onu.
Abi bırak şunu ya.
Ben koydum onları.
Abi Allah aşkına sinirini bozarsın sadece.
Ben koydum, ben yırtarım.
Bırak.
Zeki.
Bırak sadece sinirini bozarsın. Allah aşkına bırak.
Ne kadar az hamur koydun bana?
Saçmalama.
Bu e, herkes...
Ölçülü zaten.
Şey var, şeyler vardır ya. Neyse.
Önceki yediklerini say Taner.
Her her bardağın yarısı.
Önceki yediklerini say.
Ölçülü.
Bir de yemişsin ya fazla onu.
Azmaz değil. Serseri.
Bu, şimdi bu ölçülü mü hepsi?
Evet. Hepsi ölçülü.
Kardeşim ada üçe bölündü, bunu bilin artık.
Ya ada üçe bölünse ne olur,
<laughs>
Gerek yok. Sen
bölünmez.
Hayır.
gerizekalı olabilirsin.
Ben
Sen anladın
Bunlar değil.
sana, ben gerizekalıyım, sen
Sincap.
Ben gerizekalı.
gerizekalısın, tamam mı? Ben sana söylemiyorum, ben Vedat'a söylüyorum.
Ben gerizekalı. Ne demek? Ben de duyuyorum.
Ben Vedat'a söylüyorum.
Bak
Ben de duyuyorum.
Ada üçe bölündü.
böyle yapacak şimdi Tevfik.
Ben de duyuyorum oğlum. On kere söylemesene bir şeyi.
A, a, ada, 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 ada.
On kere söylemesene. Kafamızı şişir. Git hadi, git hadi.
Ara.
Şişirdi kafamı.
Yar.
Yemeğimi. Git orada ye yemeğini sikerim.
Vallahi yumruğu yersin ha.
Ağzını burnunu dağıtırım senin ha.
Yumruğu yersin ha.
Ağzını burnunu dağıtırım senin.
Yumruğu yersin benden ha.
Ağzını
Hadi, hadi at.
Ha?
Hadi yumruk at.
burnunu kırarım seni.
Yumruğu yersin benden ha. Lan yersin lan.
Ceren Hanım hoş geldiniz aramıza efendim.
Hadi at.
Lan yersin benden.
Nasılsınız?
Hadi at.
Hadi gelsene.
Hadi at.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hadi at. Hadi at yumruk at.
Senin üç T'nin kim olduğunu biliyor musun?
Hadi hadi.
Senin yumruğun işlemez bana.
Üçlerin kim olduğunu biliyor musun?
Senin ağzını burnunu bir dağıtayım.
Senin yumruğun bana işlemez.
Hadi bir yumruk at da ağzını burnunu bir dağıtayım.
Anladın mı?
İşte onun için vurmuyorum zaten. At yumruğu ki kendimi koruyayım hadi.
Anladın. Sen kaçırıyorsun gerçekten bak, çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de yumruğu yiyeceksin benden.
Hadi at yumruğunu ki. At yumruğunu ki ağzını burnunu dağıtayım senin.
Ya adama yaşından dolayı saygım var.
Gel abicim, gelsene.
Hayır.
Senin hiç saygın maygın yok Taner.
Adama, adama yaşından dolayı saygım var, bir şey demiyorum.
Senin hiç saygın yok. Senin hiçbir saygın yok ona karşı.
Oğlum ka kafamızı şişirme.
Kardeş üstüme geliyor, ben de bunun ne oyun oynadığını biliyorum.
Git buradan kafamızı şişirme.
Ne strateji, nasıl bir strateji yaptığını biliyorum.
Strateji.
Artık bu adada başka güvenilecek kimse kalmadı.
<laughs>
Bu ada artık üçe bölündü Gökhan. Bunu bil.
Bunu da kankası belli diyor sonra.
Ee, ünlüler, tamam mı? Gönüllüler, süper güç üç T.
Gökhan da garibim ya.
Tamam.
Neymiş üç T'nin anlamını söyle bana, tamam.
Demek ki demek ki sen Taner Tolga Tarlacı.
Neymiş üç T? Aç be. Ha. Üçe bölündü. Üçe bölündü. Kardeş sen git, sen git, sen git, ben e, ben terliklerimi aldım, kaçacağım zaten, burada fazla durulmaz. Burada durulmaz. Biz senden özel konuşacak Gökhan. Bu, e, bu sorunları daha sonra konuşacak.
Konuşacak.
Süper güç geliyor. Yeni bir dünyanın yeni bir gücü geliyor. Süper. Ama var ya, yemin ederim bir şey söyleyeyim mi? Yani bu tavırlar devam ederse ben girişeceğim, söyleyeyim yani sana.
<laughs>
Giriş. Gel buradayım.
Gerçekten girişeceğim.
Giriş.
Yani ondan sonra gerçekten büyük kavga olacak.
Giriş. Gel buradayım hadi. Hadi giriş. Sen beni döveceğini mi zannediyorsun lan sen?
Çıkacağımı da bilsem. Lan cis.
Kaç kişiyi dövdün bugüne kadar biliyor musun?
Canı. Lan sen kimi dövsen ne yazar lan?
Kaç kişiyi dövdün biliyor musun sen?
Lan sen kimi dövsen ne yazar lan?
Sen kaç kişiyi dövdün biliyor musun beni?
Lan hey.
Ha? Ha? Kaç kişiyi dövdün biliyor musun beni? Ha? Ha?
Abi bu kadar olaydan sonra nasıl diskalifiye olmadılar lan? Sadece uyarı aldılar diye biliyorum. Bayağı girişiyorlar oğlum birbirlerine.
Ha?
Kaç kişi dövsen ne yazar lan? Lan dövsen ne yazar? Yürü hadi. Gel beni de dövsene hadi.
Serseri.
Bırak gelsin ya, ben ağzını burnunu kıracağım.
Hadi gel. Buradayım. Hadi gel.
Gel. Bak. Bırak, bırak şunun kafasını bir kırayım ya.
Tamam da yakışıyor mu size?
Bırak şunun kafasını bir kırayım.
Yakışıyor mu abi, yakışıyor mu?
Bırak şunun kafasını bir kırayım ya.
Sabret, ben kıracağım kemikleri.
Hayır hayır, dur dur dur.
Sabret sabret.
Hayır dur.
Hayır abiciğim. Vallahi değil.
Ben anlamıyorum ben gerçekten. Gel gel gel.
Ondan sonra da ben gireceğim, haberin olsun. Duydun mu?
Nereye giriyorsun ya?
Sana.
Nereye gidiyorsun?
Ondan sonra ben gireceğim sana.
Tamam hadi gel gir.
Sana.
Şimdi değil.
Hadi gir.
Şimdi değil. Dua et ki ben gittim.
Ta tamam hadi gel gir. Hadi gir. Ha ne girecekmiş de öyle laf lafla
Hadi abiciğim gel. Abi gelir misin hadi. Hadi abiciğim bırak. Bırak hadi. Gel gel. Gel.
Gel beş yüz milyarı alamayacaksın. Boşuna uğraşma Tevfik.
Hadi. Hadi yallah.
Boşuna strateji uygulama.
Tevfik.
Yemedi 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 hadi.
Kaybedeceksin. Kaybedeceksin. Sen, sen de kaybedeceksin. Kazanamayacaksın kardeşim sen.
Yok abi.
O görecek ya.
Harbi Çin polis.
Abi bir eğlenmeyeyim bu hafta. Ben bunları yapacağımı biliyorum. Bunlar hepsi komplo. Tuzak. Tuzak kurmaya çalışıyorlar bana.
Abi niye tost makinesiyle harbiden ya kalite?
Siz kim bana tuzak kurmak?
Abi gelin en büyük kapışmalarını izleyelim. Ananı sikeyim.